Merhaba Balık Burcu ve özellikle de yükselen burcu balık olanlar, Nisan iki bin yirmi dördün gökyüzü enerjilerini anlatmak üzere bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve danışmanlıklarımız hakkında bilgi almak isterseniz hem Instagram adresimi hem de WhatsApp iletişim hattımı buraya bırakıyorum. Buradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Geliyoruz Nisan ayına. iki Nisan'da Merkür'ün retro etkisiyle bu aya başlıyor olacağız. Sizin maddiyatla ilgili bir noktanızda gerçekleşecek. Maddiyatla ilgili yatırımlarınızda belki çok isabetli kararlar almıyor olabilirsiniz. Ya da maddiyatla ilgili araştırmalarda hani yeterli e, bilgi birikimine sahip olmadan böyle yüklü bir miktarda hani maddiyatla ilgili bir yatırım yapıyor olabilirsiniz. Maddiyatla ilgili biraz hani e, pürüzlü bir zaman dilimini gösteriyor iki Nisan ve sonrasındaki süreçte. Ve burada bu konuların e, hemen akabinde bir e, güneş tutulması gerçekleşiyor olacak Koç burcunun on dokuz derecesinde. Burada özellikle maddiyat ana gündeminiz, yani gelirleriniz, yatırımlarınız, yatırım metotlarınız, araştırmalarınız ve bu konularla ilgili süreçlerde böyle ciddi bir tetiklenme oluşturacaktır. Ve hemen akabinde de hani bir yenilik yapma ihtiyacı hissedeceksiniz. Belki bir para mevzunuz var burada, iyi bir yatırım yaparak hani daha değerlensin hisse istiyor ve hani bu bağlamda çok emin olduğunuzu hissediyor olabilirsiniz. Ancak bunun derecesi Vedik sistemde Revati Nakşatrası'na denk geliyor. Burada aslında çok da ne istediğinizi bilemiyorsunuz. Ya da yatırımlarla ilgili çok da yeterli hani bilgi birikimine sahip değilsiniz gibi de düşünebilirsiniz bu döngüyü. Çünkü böyle iki Nisan ve yirmi beş Nisan arasındaki Merkür'ün retro etkisi aslında burada hani araştırmalar yap, konuyla bağlantılı derin derin hani bilgi topla, ancak harekete geçmek adına yirmi beş Nisan ve sonrasını bekle diyor size. Bu dönem eğer böyle prim usulü çalışıyorsanız hani burada yine bir takım düzenlemeler, yenilikler ve durumlar olabilir. Hani bu bağlamda da yine etkileyebilir. Ve geliyoruz aslında sizin için çok önemli etki olan on Nisan'da Mars'ın Satürn'le sizin burcunuzda bir kavuşumu gerçekleşecek. Ki balık burçları muhtemelen biraz hayatın sorumluluklarının getirdiği o yüklerin altında biraz ezildiğiniz bir dönemdesiniz. Şimdi bir de Mars gelecek, yani Mars da bu e, Satürn kadar hani olmasa da o da biraz zorlayıcı bir gezegen. İki kötücül olarak kabul edilir e, bu iki gezegen. Sizin burcunuzda bir kavuşumu gerçekleşiyor olacak. Aslında bu kavuşum size belki sizi hep dibe çeken, hayat rotanızda sizi böyle hani büyütmek ve ilerletmek yerine hep böyle daha negatif sonuçlara sürükleyen, böyle bir durumdan arınmak adına böyle bir itici güç verecektir. Yani bir zorluk, zorlukla baş etmek ve onu hayatınızdan çıkarmak adına böyle tüm hani problemler önünüze dökülüyor olabilir ve bunun akabinde bir karar veriyor olabilirsiniz. Burada adeta hani böyle çok sancılı bir sürecin e, akabinde böyle kişinin uzun vadede menfaatine bir karar vereceği bir etkide. Hani böyle adeta tozunuzdan, yükünüzden arınacaksınız. Böyle zorluklarla belki bunu yapıyor olabilirsiniz. Bu dönem aynı zamanda sağlığa, sağlığınıza çok dikkat edin. Hani böyle burası kuru, kuru ve soğuk sağlık sorunları denilen, hani kadim kaynaklarda böyle geçer. Kuru ve soğuk sağlık sorunları, ateşli hastalıklarla bağlantılı gündemleri tetikleyebiliyor. Olası böyle kazalar, yaralanmalar ya da ateşli hastalıklarla bağlantılı problemleri tetikleyebilir. Sağlığa aman dikkat diyorum. Çünkü sağlıkla ilgili tetiklenmeleriniz de çok yoğun duruyor. Ve bu iki hani gezegen belki bir cerrahi müdahaleyle ilgili bir durumda yine verebilir. Hani burada bir sağlık operasyonlar vesaire ilgili bir gündemi tetikleyebilir. Uzun vadede bakıldığında ise böyle kirinizden, tozunuzdan, yüklerinizden arınacağınız bir kararı böyle size verdirtiyor olabilir. Radikal bir takım başlangıçları tetikliyor olabilir. Bunun öncesinde sancılı bir etki verebilir. Yani sancılı bir başlangıç etkisi verebilir. Sonra geliyoruz güzel etkilere. yirmi bir Nisan'da Jüpiter'in Uranüs'te bir kavuşumu gerçekleşiyor olacak. Sizin böyle kardeşler, komşular, kuzenler gibi yakın akrabalarınızı ilgilendiren bir noktada güzel bir etkileşiminiz söz konusu. Çok güzel destekler geliyor olabilir hayatınızda. Belki bir kardeş vasıtasıyla, bir akraba hani e, vasıtasıyla ya da referansıyla hayatınıza böyle akan güzel gelişmeler olabilir. Bu dönem mülakatlar, sınavlar ve bu bağlamda çok şans vaat ediyor. Hani burada çok güzel yine durumlar yaşayabilirsiniz. Seyahatler biraz artabilir. Sürpriz seyahatler gündeminizde olabilir. E, sürpriz yolculukları yine tetikleyebilir. Bir taşıt almak ya da elden çıkarmakla ilgili de çok avantajlı seçenekleriniz önünüze gelebilir. E, bu iki güzel gezegenin kavuşumuyla. Özellikle Uranüs işin içerisinde olduğu için çok marjinal bir taşıt almak, çok modern bir taşıt almak adına da bir etki verebilir. Sonrasında yirmi dört Nisan'da Akrep Burcu'nun dört derecesinde bir dolunay gerçekleşiyor olacak. Sizin dokuzuncu evinizde. Konusu çok yoğun bir noktada bir dolunay var. Burası böyle ilk etapta mahkemeleri ve hukuksal süreçleri ifade eder. Bir mahkeme dava süreci netleşiyor olabilir. Bu dönem bir yurt dışı uzak ülkelerle ilgili niyetleriniz ve uğraşlarınız netleşiyor olabilir. Akademik yolda üniversite ve hocalarla ilişkilerinizde bir beklenti var ise bu da netleşiyor olabilir olarak duruyor. Eğer evli ve rutin bir hayatınız var ise eşinizin akraba ve kardeşleriyle ilişkilerdeki beklentilerinizi sonuca vardırtacak bir dolunay ya da ikinci bir evlilik döngüsündeyseniz, işte tanıdığınız, tanıştığınız vesaire artık hani burada bir netlik etkisi de yine hani artık sonuca vardırtma, hani evliliğe taçlandırma etkisi de yine verebilecek bir dolunay.
Derecesi Sveti Nakşatrası'na denk geliyor. Burada karar verip uygulamada biraz tembellik verebilen bir derece. Değişken durumların hakim olduğu bir derece. Olaylar karşısında hem değişkenlik hem de bir şeylerin kararını verip uygulamada biraz noksan, eksik taraflarınız olabilir. Ancak genel etapta hani bu iki etki sizi böyle hani ay boyunca aslında gündemlerinizin böyle kendi hayatınızdaki böyle gölge yanlarınızı fark etme, böyle biraz tozlarınızdan arınma, maddiyatla ilgili konularda hani yeterli bir odağı e, odaklanabilme, daha isabetli kararlar verebilme ve hayatın e, özellikle yakın akrabadan hani bazen böyle kendi sorunlarımıza kendimiz çözüm bulamıyoruz ve bir hani akıl danışmak, bir farklı bir bakış açısına ihtiyaç duymak konusunda şanslı olabiliyoruz. Bu dönem bu şans böyle akrabalar, kardeşler ya da böyle komşular gibi birilerinden size geliyor olabilir. İstişareler bu çevredeki insanlarla yapılırsa daha olumlu bir hani rota belirlemek adına size destek verecektir. Genel etkileriyle bu şekildeydi. Ebcedler hesaplamalarında Ya Rezzak esması çıkmış. üç yüz sekiz defa her gün adedince söylemenizi öneririm. Kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.